Arkadaşlar birinci soruda bize verdiği bazı bilgilerle akımı sormuş. Bize 50 dakika içerisinde geçen yükün büyüklüğünü söylemiş. 432 kulombluk yük 50 dakika içerisinde geçiyormuş. Biz bunu saniyeye çevireceğiz. Çünkü akımın birimi amper, yani kulomb bölü saniyedir. Dolayısıyla saniyeye çevirmemiz lazım. 432'yi de 50 saniye 3000 50 dakika 3000 saniye edeceği için 0.144 amper çıkıyor arkadaşlar. O da 144 miliampere eşittir. Cevabımız Bursa. İkinci soruda da arkadaşlar bize drift velocity sorulmuş. Neydi? Akım eşittir. Yani dq bölü dt. O da eşittir. Vd çarpı A çarpı N çarpı Q'ydu. Bütün verilenleri yerine yazalım. Q dediğimiz zaten 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomb. N dediğimizi soruda vermiş. 6 çarpı 10 üzeri 28. A dediğimiz akım, yani A dediğimiz yüzey alanı, kesit alanı. O da bize çapı vermiş 2 mm olarak. 1 mm yarıçap olacaktır. O zaman 10 üzeri eksi 3 metrede yine yarıçap olacaktır. Pi r kareden bulacağız kesit alanını. Zaten pi 3 alın demiş. 3 çarpı 10 üzeri eksi 6 r kare. Buradan da V'de eşittir. Akımımız bir önceki soruda bulduğumuz üzere 144 çarpı 10 üzeri eksi 3 amper. Burada işlemleri yaptığımız zaman arkadaşlar şu 3, 6, 1,6, 28,8 yapıyor. Şunlar sadeleştiği zaman 10 üzeri 3 kalıyor. Şunlar gittiği zaman burada 5 kalıyor. Bu da karşı tarafa eksi olarak geçiyor. 10 çarpı 10 üzeri eksi 6 eşittir drift velocity. Buradan da zaten bize mikro metre bölü saniye cinsinden sormuş. Dolayısıyla 5 mikrometre bölü saniyedir bizim cevabımız. Ceyhan. Arkadaşlar 3. soruda pilin kendi içerisinde bir direnç varmış. Ve bu pilde harcanan enerji nedir diye soruyor. Bu direnç, pilin içerisindeki dirençte harcanan enerji nedir diye soruyor. Bakıyoruz. Öncelikle toplam potansiyel fark toplam dirence bölünürse bize akımı verecek. Bakıyoruz 12 volt bölü 2 artı 4 ohm'dan bize buradan 2 amper verecektir. 2 amper. Peki bir direnç üzerindeki harcanan enerjiyi nasıl buluyorduk?
Rate of dissipation dediği için, yani gücü sorduğu için arkadaşlar buradan P eşittir I kare çarpı R formülünü kullanacağız. R'miz 2 ohm. I karemiz de 4 amper kare eder. Bunları çarptığımız zaman 8 watt buluruz. Cevabımız Ceyhan. Dördüncü soru içinde az önce bulduğumuz 2 amperi sadece diğer direnç için kullanacağız. P güç neydi? I kare çarpı R idi. I'miz zaten I karemiz 4 amper kare iken R'miz de 4 ohm. Bunları çarptığımız zaman 16 watt bulacağız. Cevabımız Bursa. Beşinci soruya bakıyorum. Şu anda sığaç şarj edilmemiş, yani yüksüz bir şekilde dururken anahtar kapatılıyor ve anahtar kapatıldığı anda I1 akımının büyüklüğünü sormuş. Bakıyoruz. İlk başta yük yokken arkadaşlar sığaç boş kolmuş, yani boş kabloymuş gibi davranır. Dolayısıyla buradan sığacı görmeden hemen basit bir devre sorusu çözeceğiz. 6 ohm'la 3 ohm'un R eş değerini bulalım. R1 ve R2 olsun bunlar. Gerçi sorudakilere uygun yapalım. R2 ve R3 olsun. Bunların 1 bölü R eşi ne olur? 1 bölü 6 artı 1 bölü 6 3 olur. Dolayısıyla R eş buradan 2 ohm çıkacak. Şimdi 2 artı 8'de de seri gibi davranacaklar için 8 ohm diyorum. Buradan 10 ohm bulmuş oluyorum bizim devredeki toplam direncimizi. 42 volttu zaten bizim pilimiz. R eşittir V bölü I'den 10 eşittir 42 bölü I'den I akımımız bizim 4.2 volt amper olur. Bu 4.2 amper dediğimiz ana kol akımıdır. Buradan gelendir. Bize neyi soruyor? Bize ana kol akımını soruyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa. 6. soruda uzun bir süre geçtikten sonra R3'ten, yani 3 ohmluk dirençten geçen akımı sormuş. Zaten bildiğimiz üzere sığaç dolduktan sonra ilgili koldan akım geçmeyecektir. Dolayısıyla cevabımız Denizli. 7. soruda da uzun süre geçtikten sonra kapasitörün üzerinde toplanan yükü sormuş. Bunu da yine paralel kolların aynı potansiyel farka sahip oluşu prensibine ayarlanarak çözeceğiz. Çok fazla zaman geçtikten sonra artık buradan akım geçmemeye başlayacak. Çünkü oradaki Q yükleri yeterince dolmuş olacak sığacımıza. Dolayısıyla devremiz 8 ohm ile 16 ohm arasında gerçekleşecek.
Bakıyoruz. Toplamda kaç voltumuz var? 42 voltumuz var. Bölü toplam volt. Şöyle tekrar yazayım. Toplam potansiyel fark bölü toplam dirençler bize akımı veriyordu. Potansiyel fark 42 volt. Toplam dirençlerde 14 ohm. Dolayısıyla 3 amper akım geçecek buradan. Buradan da aynı şekilde 3 amper başlayacak 42 voltta ve 42 voltta bitecek. Dolayısıyla artık I ile R'yi çarparak, çünkü neydi? R eşittir V bölü I'di. Dolayısıyla artık I ile R'yi çarparak bu koldaki potansiyel farkı bulabilirim. I'miz 3 amper, R'miz 6 ohm. Çarpıyorum. 18 volt potansiyel fark varmış. Şimdi 18 voltun aynı şekilde burada da oluşundan yararlanarak bu soruyu çözeceğiz. 18 volt eşittir. Şöyle yapalım. C eşittir Q bölü V öncelikle. Buradan V çarpı C'nin Q olduğunu görüyoruz. 18 volt çarpı C sağımız ne? 4 mikrofarad. Yani 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 farad. Buradan da 7,2 çarpı 10 üzeri eksi 5 volt çarpı farad. Yani Q'muz kaçmış? 72 mikrokulumpmuş Adana. Arkadaşlar 8. soruda bize bir üzerinden akım geçen tel vermiş ve bir manyetik alan var sabit. Teller üzerine uygulanan kuvvet istemiş. Önce AB segmentini sormuş. Bakıyoruz. İki yöntemle yapabiliriz. Birincisi baş parmak kuralından. Baş parmağımızı akımın geçtiği yere, dört parmağımızı da manyetik alan yönüne koyduğumuz zaman avuç içi bize uygulanacak kuvvetin yönünü gösterecekti arkadaşlar. Şöyle avuç içi yazayım. Dolayısıyla baş parmağımızı akıma koyduğumuz zaman, dört parmağımızı da manyetik alan yönüne koyduğumuz zaman kuvvetin artık aşağı yönlü uygulandığını, şöyle bir F uygulandığını görebilirim. Şimdi bakalım, bize eksen olarak şunu vermiş. X yukarıya doğru da Y vermiş. Dolayısıyla üçüncü boyutumuz Z şu şekilde. Bakalım eksi Y yönüne, yani buradaki vektörümüz bizim eksi J olacaktır. Devamında neydi? F eşittir I çarpı L çarpı B idi. Çarpı sin alfaydı. Dik olduğu için her zaman sin alfa 90 çıkacak zaten. Burayı siliyorum. L uzunluğumuz kaç? Onu bul. Bu zaten 36 derecelik bir çember parçası olduğu için yarıçapı da 20 santimetre verdiği için 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre olarak buluyorum. Akımımız kaç metre? Kaç amper?
4 amper olarak verilmiş. 4 amper çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre çarpı B'miz de 0,5 Tesla'ymış. Burayı çarptığımız zaman zaten 4 Newton buluyoruz. Bir de 10 üzeri eksi 1 vardı. 0,4 Newton buluyoruz. Yönümüzü zaten eksi J olarak bulmuştuk. Cevabımız Ceyhan. 9. soruda BC segmentine uygulanan kuvveti sormuş. Bunun için ne yapacağız? F eşittir neydi? I çarpı L vektörel çarpım B idi. Şöyle ki artık sabit, yani düzgün bir L'miz yok. Artık bir çember şeklinde bir L'miz var. Dolayısıyla yine türev alalım. Df eşittir I çarpı dl vektörel çarpım B olsun ve artık biz bu df'in, yani f'in diferansiyelinin x bileşenlerini ayrıca y bileşenlerini ayrıca bulabiliriz. Önce x bileşenlerini bulmak için ne yapacağımıza bakalım. Şu yanda gösterdiğim çizimde bizim teta açısını nasıl kullanmamız gerektiği yazıyor. Şuradaki karaladığım o şu kırmızıyla gösterdiğim kısım DL olsun. Yani bizim seçeceğimiz küçücük bir parça. Bununla nasıl yapacağız? I çarpı DL çarpı B çarpı kosinüs teta yaparsak, komşu bileşenini bulursak yani şu nokta noktayla gösterdiğim kısmı bulmuş oluruz ve bunların hepsini topladığımızda bir x bileşeni elde ederiz. Bunun da integralini alırız. Burada da aynı şekilde I çarpı dl çarpı b çarpı bu sefer sinüs teta kullanacağız arkadaşlar. İkisinin de integralini alalım. Fx dediğimiz şey ne olacak? I çarpı peki dl ne? Dl'yi nasıl yazacağız? Dl'yi de şu şekilde yazacağız. Bir pizza parçasında hatırlıyorsak R ve teta'dan oluşan bir pizza parçasında şuradaki uzunluğumuzu R çarpı teta ile buluyorduk. Ve buradaki küçük dl parçalarını da R çarpı d teta ile biliyorduk. Çünkü küçük bir teta farkı küçük bir dl farkına denk geliyordu. Dolayısıyla artık dl'ler yerine R çarpı d teta yazabiliriz. Ve R'miz sabit ve d teta kullandığımız için artık integral de alabiliriz. Şimdi bakıyorum. Dl yerine R çarpı d teta yazacağım. IRB sabitken arkadaşlar kosinüs teta çarpı d teta sabit değil. Peki nereden nereye? Sıfırdan 36 dereceye, yani direkt 36 derece yazıyorum. Ve Fy için de I çarpı R çarpı B yine sabitken sıfırdan 36'ya kadar bu sefer sinüs teta d teta yazıyorum. Şimdi bunları çıkartalım. IRB sabit zaten. Şuradan bakıyorum. Kosinüs teta'nın integrali nedir? Sinüs teta'dır. Sinüs 36'yı soruda vermiş. Eksi sinüs 0 yapacağız. Sinüs 0 zaten 0 arkadaşlar. Sinüs 36'yı da soruda 0,6 olarak vermiş. O zaman bizim I yönündeki kuvvetimiz I çarpı R çarpı B çarpı 0,6 olacaktır. Ve diğerine baktığımız zaman sinüs teta'nın integrali ise eksi kosinüstür arkadaşlar. O zaman eksi kosinüs teta 0'dan 36'ya kadar dediğimiz zaman da kosinüs 0 eksi kosinüs 36 değeri. Buradan da bakıyorum kosinüs 36'yı soruda bize ne olarak vermiş? 0,8 olarak vermiş arkadaşlar. Kosinüs 0 1 iken kosinüs 36 0,8, bunların farkı da 0,2 yapıyor. Demek ki I, R, B ile 0, 2'yi çarpıp bir de J vektörü ekleyeceğiz. Bakıyorum I, R, B'yi zaten yukarıda bulmuştuk arkadaşlar. 0,4'tü. O zaman 0,4 çarpı 0,6'dan 0,24 I bizim I vektörümüz için olan büyüklük ve 0,4 çarpı 0,2'den de 0,08 J de bizim J vektörümüz için olan büyüklüktür. Bu ikisinin toplamı da bizim için cevap olacaktır. Cevabımız Ceyhan. 10. soruda manyetik dipol momentini istemiş arkadaşlar bunun. Neydi? Manyetik dipol moment dediğimiz şey I çarpı A'ydı. Peki bizim geçen akımımız kaç amper? 4 amper arkadaşlar. Onu yazıyorum. Çarpı A dediğimizde yüzey alanı. Buradan bir çember alanı hesaplayıp gerekli parçayı alacağız. Şöyle ki pi r kare 3 alın demiş pi'ye 3 yazıyorum. R kare yerine de 2 çarpı 10 üzeri eksi 1'in karesi çarpı bir de bizim 36 derece olduğu için 36 bölü 360'tan burayı 12 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 10'dan 12 çarpı 10 üzeri eksi 3 metrekare bulmamız gerekiyor. 4 ile 12 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü çarptığım zaman da 48 çarpı 10 üzeri eksi 3 buluyorum. Bir de arkadaşlar bunun yönünü bulmayı hatırlayalım. 4 parmağımızı akıma koyduğumuz zaman baş parmağımızın gösterdiği yön bizim için manyetik dipol momentinin yönü olacaktı. Gördüğümüz üzere bu soruda yaptığımız zaman kağıt düzleminden dışarı doğru, yani artı z yönünde bir vektör ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bulduğumuz 48 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün yanına bir de k vektörü eklersek sorumuzun cevabı Edirne olarak çıkar. 11. soruda bize potansiyel enerjisi sorulmuş. Peki ne olduğu zaman? 53 derece çevrildiği zaman XY düzlemine göre. Bakıyorum bizim için tork neydi? Mü vektörel çarpım B'ydi arkadaşlar. Peki potansiyel enerji neydi? Eksi mü skaler çarpım B'ydi. Biz burada bunu kullanacağımıza göre bakalım. Eksi mü çarpı B çarpı kosinüs teta kullanacağız.
Skaler çarpım kurallarına göre. Şimdi yazalım bütün bildiklerimizi. Bir önceki sorudan 48 çarpı 10 üzeri eksi 3 bulmuştuk mü'yü. Çarpı B diyeceğiz. B de 0,5 Tesla'ydı. Kosinüs teta da 0,6'dan 53 dereceden 0,6 olacak. Bunları çarptığımız zaman eksi 14,4 milijül bulacağız. Cevabımız Edirne. Burada da tork bulmamız istenmiş. Tork dediğimiz şeyi yukarıda da belirtmiştim zaten. Mü vektörel çarpım B idi. Vektörel çarpım olduğu zaman ne yapıyorduk? Sinüsle çarpıyorduk. Mü çarpı B çarpı sinüs 53. Mü dediğimiz şey neydi? 48 çarpı 10 üzeri eksi 3'tü. B dediğimiz şey 0,5 Tesla'ydı. Sin 53'ü de soruda bize 0,8 olarak vermiş. Bunları çarptığımız zaman arkadaşlar sonucumuz 19.2 çarpı 10 üzeri eksi 3 Newton çarpı metre gelmektedir. Cevabımız Bursa. Üçüncü soruda bize uzaklıkları farklı fakat üzerinden geçen akım aynı olan ve eş merkezli çember parçaları verilmiş. Ve bunlardan bazılarının çember merkezinde oluşturduğu manyetik alanı sormuş. Birinci soruda AB arasındakini sormuş ve biz bu soruyu çözerken tam bir dairenin merkezinde oluşan manyetik alanın büyüklüğünün mu0 I bölü 2R olduğu bilgisine yararlanarak çözeceğiz bu soruyu. Bakalım AB için R1'e ne demiş? 4 santim demiş. O zaman bakıyoruz. Mu0 dediğimiz şey çarpı I bölü 2R çarpı bir de bunlar çeyrek çember olduğu için 1 bölü 4 yapacağız arkadaşlar. Şimdi mu0'ı ne alalım demiş. 12 çarpı 10 üzeri eksi 7. I'yı kaç vermiş? 2 amper vermiş. Bölü 2 çarpı R dediğimiz şey de bizim için 4 santim, yani 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 metreye eşit. Ve bunu bir de 1 bölü 4 ile çarpacağımız için şimdi sadeleştirmelerimizi yapabiliriz. Burada 3 kalacaktır. Burada da 10 üzeri eksi 5 kalacaktır. 3 bölü 4 0,75 verir arkadaşlar. 0,75 çarpı 10 üzeri eksi 5 de bizim için 77,5 çarpı 10 üzeri eksi 6 eşittir. O da 7,5 mikro Tesla yapar. Cevabımız Edirne. 14. soruda ise CD arasındaki manyetik alanı sormuş ki C ile D arkadaşlar akım yönü merkezin içinden üzerinden geçeceği için burada bir manyetik alan oluşmayacaktır. Etrafında oluşacaktır. O yüzden cevabımız Adana. 15. soruda ise total manyetik alanı sormuş. Onu da şöyle yapalım. B'yi ne demiştik biz? Mu0 I bölü 2R demiştik. Ve hepsini 1 bölü 4 ile çarpacağız. Bütün hepsi için geçerli olduğu için şimdiden paranteze alabilirim. Mu0 çarpı I bölü 8R parantezinde hepsini bir R'yi buradan siliyorum. Çünkü o parantezde değil değişken. Ve hepsini sırayla yazıyorum. 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 10 artı 1 bölü 12. Hepsini 60 paydasında eşitleyebiliriz. 20 diyelim, 15 diyelim, 6 diyelim. Buraya da 5 diyelim arkadaşlar. 51 bölü 60 çarpı mü 0'ı bize ne alın demiş? 12 çarpı 10 üzeri eksi 7. I'mız kaç? 2 amper bölü 8. Şimdi bu işlemi yapalım. Tabi santimetreyi de metreyi çevirmeyi unutmayacağız arkadaşlar. 10 üzeri eksi 2 ekliyorum ki metre olabilsin. Şimdi 51 bölü 60'ın 0,85 olduğunu buraya yazalım. Buradan da 12, 2, 2 ile çarptım 24, 8'e böldüm 3. 3 çarpı bunlar da sadeleştiği zaman 10 üzeri eksi 5 kalıyor. 10 üzeri eksi 5. 0,85 3 ile çarpınca 2,55 ediyor. Çarpı 10 üzeri eksi 5. Soruda bize mikro Tesla cinsinden istediği için 25 çarpı 25,5 çarpı 10 üzeri eksi 6 yazıyorum ve 25,5 mikro Tesla diyorum. Cevabımız Adana. Arkadaşlar 18. soruda bize sabit olmayan bir I akımının geçtiği bir telin uzağındaki bir loop'un akısını soruyor. Şimdi akı dediğimiz şey normalde A çarpı B'ydi. Fakat B dediğimiz şey şu an sabit değil. Zamana bağlı olarak değişiyor. Dolayısıyla direkt çarpamıyoruz. Türev almamız gerekiyor. B dediğimiz şey akıma bağlı. Mü 0 çarpı I bölü 2 pi x, x uzaklığındaysa 2 pi x kadar bir B var ve burada türev almamız gerekiyor ki devamında şuradan şuraya kadar, baştan sona kadar integralle hesaplayabilelim. Şöyle yapacağız. D phi dediğimiz şey arkadaşlar DA çarpı B'ye eşit. Peki DA ne? DA da şöyle. Şuradan küçük bir dx alıyorum arkadaşlar ve bunun içindeki alanı L2 çarpı dx ile bulacağım. Dolayısıyla DA yerine ben artık L2 çarpı dx yazıyorum ve devamında B var. Şimdi B dediğim şey mü 0 I bölü 2 pi x'ti. Yazıyorum. L2 çarpı dx çarpı mü 0 çarpı I bölü 2 pi x eşittir d phi'dir. Her tarafın integralini almamız gerekiyor. Sabitleri dışarı atalım. L2 mü 0 sabit bölü 2 pi sabit ve I sabit. İntegral dx bölü x. Peki nereden nereye? Gördüğümüz üzere A'dan başlıyoruz. A artı L1'e kadar gidiyoruz. A'dan A artı L1. Şimdi soruda bize L1'in A olduğunu söylemiş. O yüzden buraya 2A yazabilirim arkadaşlar. Şimdi integral çıkartalım dışarı. Dx bölü x dışarıya ln x olarak çıkar. Ln x Ln 2A eksi ln A dediğim şey de ln 2A bölü A'dan ln 2 olarak çıkar ve soruda ln 2'yi 0,6 almamızı istemiş. Bunu da yaptık ve soruda L2'nin 2A'ya eşit olduğunu da söylemiş. Dolayısıyla artık şurada gördüğümüz L2 yerine de 2A yazıyorum. 2A çarpı mu0 çarpı I bölü 2pi çarpı 0,6. İkiler sadeleştikten sonra da mu0 I A 0,6 bölü, bir de pi'yi de 3 alın demiş. Pi'yi de 3 olarak yazıp bunu da 0,2'ye dönüştürelim. Şimdi arkadaşlar sorunun devamında bize t eşittir t bölü 4 anındayken akı nedir diye sormuş. Bizim bu durumda gidip i'nın t bölü 4 anında ne olduğunu bulmamız lazım. I dediğimiz şey I0, yani bir tane değer çarpı sinüs omega 0 çarpı t olduğunu söylemiş. T'yi demiş ki t bölü 4 al. Omega 0'ı da bize soruda 2pi bölü t olarak zaten vermiş. Buradan bu ikisini çarptığımız zaman pi bölü 2 geliyor. Sinüs pi bölü 2 dediğim şey sinüs 90 eşittir 1. O zaman t bölü 4 anında bizim i'miz i0'a eşitmiş. Dolayısıyla buradan t bölü 4 için mu0 i0 a çarpı 0,2'dir diyebiliriz. Cevabımız Denizli. Bu soruda arkadaşlar bize potansiyel fark sorulmuş. Şöyle ki akı değişiminin zamana bağlı akı değişimi bize voltajı veriyordu arkadaşlar, hatırlıyorsanız soruda sorulan şeyi. Dolayısıyla bizim phi'yi, d phi'yi dt t'ye göre türevini almamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Şöyle, biz az önce phi'yi ne bulmuştuk arkadaşlar? Mu0 I çarpı A çarpı 0,2 olarak bulmuşuz. Şimdi bunun t'ye göre türevini almamız gerekiyor. Demek ki burada bir i'miz var t'ye bağlı olarak değişen. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Şimdi mu0 dediğimiz sabit, 0,2 dediğimiz sabit, A dediğimiz sabit. I dediğimiz şey de neymiş? Soruda vermiş bize I0 çarpı sinüs omega 0 çarpı t olarak vermiş. Bunu t'ye göre türevini alacağız zaten. Şöyle ki buradan I0 sabit olarak çıkar. Sinüsün türevi de kosinüstür. Kosinüs omega 0 çarpı t. Bir de için türevini aldığımız zaman omega 0 çıkacak. Şimdi arkadaşlar bize soruda ne demiş? T eşittir t bölü 2 anında ki potansiyel fark nedir diye sormuş. Dolayısıyla bizim t yerine artık t bölü 2 yazmamız gerekiyor. Zaten omega 0 dediği şey de 2 pi bölü t idi. O zaman şurayı düzenleyelim. Kosinüs 2 pi bölü t çarpı t bölü 2 çarpı bir de dışarıda da omega 0 var. Onun yerine de 2 pi bölü t yazıyorum. Şimdi burası kosinüs 180 kosinüs pi'den eksi 1 olarak çıkacak. 2 pi bölü t olarak çıkacak. Mü 0 Çarpı 0,2 çarpı A çarpı I0 çarpı eksi 1 çarpı 2 pi bölü T. Peki buradaki T yerine ne yazacağız? Arkadaşlar soruda bize T eşittir 0,02 saniye diye periyot belirtmiş. O zaman burada gelip yerine 0.02 yazdığımız zaman burası 60 mü 0 çarpı A çarpı I0 olmaktadır arkadaşlar. Şöyle şıkların hiçbirinde eksi bir ifade olmadığı için arkadaşlar bize sorulan potansiyel farkı pozitif alabiliriz. Yanlış mı yaptık acaba diye düşünmemize gerek yok. Cevabımız Denizli. Arkadaşlar potansiyel farkı bulduktan sonra akımı bulmak zaten çok kolay. Bize soruda R'yi 20 ohm şeklinde vermiş. Biz de az önce potansiyel farkı 60 mü0 A I0 olarak bulmuştuk. Bunları oranla R eşittir V bölü I yaptıktan sonra bunları oranlayarak akımı da bulabiliriz. I eşittir V bölü R olur. Buradan da 3 mü 0 A çarpı I bizim cevabımız olur. Yani Denizli.